Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugün Akçansa ve Yeşil Yatırım Holding'in bilançolarını statik usulde kendi yaptığım Excel programına aktararak teftiş edeceğiz sizin için. Hazırsanız teftişimize başlayalım. Buyurun. Akçansa. Ben bu videoyu çektiğimdeki fiyatı yüz seksen sekiz lira. yüz doksan bir milyon lira ödenmiş sermayesi var. on sekiz milyar öz sermayesi var. bir milyar sekiz yüz elli yedi milyon esas faaliyet karı var. bir milyar iki yüz kırk milyon dönem karı var. bir milyar dokuz yüz altmış dokuz milyon net esas faaliyet karı var. Bu karla birlikte hisse başına karı bizde altı kırk sekiz, dinamikçiler on on dört bulmuşlar. Dönen varlıkları dokuz milyar yedi yüz yetmiş dört milyon. Bir yıl içinde ödeyecekleri borçları altı milyar yüz doksan üç milyon. Bütün borçları altı milyar dokuz yüz doksan dört milyon. Akçansa'nın olması gereken ederi doksan beş lira yetmiş kuruş. Borsada gerçek ederinin üstünde fiyatlanıyor. Defter değeri fiyatı doksan beş lira altmış altı kuruş. Cari piyasa değeri bölü defter değeri bir doksan yedi. F K'sı yirmi dokuz. Dinamikçiler on iki nokta kırk iki bulmuşlar. Hedefi yüz elli beş lira. yüz seksen sekiz lira cari fiyatı var. doksan beş altmış altı defter değeri fiyatı var. bir doksan yedi cari piyasa değeri bölü defter değeri var. F K'sı yirmi dokuz yıl. Yedeklerinin toplamı on sekiz milyar yüz yirmi bir milyon. Net işletme sermayesi üç milyar beş yüz seksen bir milyon. on sekiz milyar üç yüz on iki milyon lira öz sermayesi var. Borsada işlem gördüğü fiyata göre otuz beş milyar dokuz yüz doksan iki milyon piyasa değeri var. Siz bu şirketi kuracak olsanız on sekiz milyara kuruyorsunuz. Borsadan alsanız otuz beş milyar dokuz yüz doksan iki milyon alıyorsunuz. Borçlarına da ekleyince kırk iki milyar dokuz yüz seksen altı milyon firma değeri var. Cari verilerine gelince yüz seksen sekiz lira cari fiyatı var. doksan beş altmış altı defter değeri var. bir doksan yedi piyasa değeri bölü defter değeri, yirmi dokuz yıl fiyat kar oranı var. üç milyar beş yüz seksen bir milyon net işletme sermayesi var. Buraları ileride katılı abone olanlara anlatacağımı söylemiştim. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, yetmiş altı otuz beşe düşmeliyiz. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, yüz on dokuz seksen dörde düşmeliyiz. Bilançonun olması gereken ederi doksan beş altmış altı, borsa fiyatımız çok yüksek, düşmeliyiz diyor. Bilançonun hedefi yüz elli beş lira.
İki şey söylüyor. Bir, ben bilanço olarak hedefime ulaştım diyor. İki, hedef olarak bilanço biraz geri çekilirse mutlu olurum diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda yüz on bir yetmiş dört. Akçansa'nın bilançosu diyor ki fiyatımız yüksek. Geri çekilirse biz rahatlarız. Derin bir nefes alırız. Hafifleriz, kendimize geliriz. Ama borsa, yatırımcı, grafik ne diyor? Bir de ona bakalım. Akçansa'nın grafiğine ilk baktığımızda gördüğümüz birinci şey iki bin yirmi üç fiyatlarının altında bir fiyatı var şu anda. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasında bir çanak oluşturmuş. Bu çanağın dibi ile tabanını ekleyip yukarı gidememiş. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş arasında büyük bir çanak oluşturmuş. Şimdi karar verecek, ya tabanla taban arasındaki farkı üstüne ekleyip yukarı doğru gidecek ya da kulp oluşturmak için geri çekilecek. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. yüz seksen lira dip fiyatınız. yüz seksen lirayı alarm ve ikaz kabul edeceksiniz. Hisseden kaçmak için fırsat kollayacaksınız. yüz yetmiş bir liranın altında hissede ve şirkette yakalanmamanız gerekiyor. Yukarıda ilk bekleyeceğiniz rakam yüz doksan bir lira. yüz doksan bir lirayı geçer ise yüz doksan beş lira. yüz doksan beş lirayı geçmesi halinde yeni bir yükseliş trendi başlatıyor demektir. Hisse senedini nerede alayım abi diyenlere vereceğim cevap şu. yüz elli sekiz liranın üstünde ben hisse senedi almayı düşünmem bu hissede. Yeşil Yatırım Holding. Ben bu videoyu çektiğimde cari fiyatı bir doksan dokuz. altı yüz kırk beş milyon ödenmiş sermayesi var. bir milyar yirmi milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı zararda. Dönem karı zararda. Net esas faaliyet karı zararda. Bu zararla birlikte hisse başına karı yirmi dört kuruş zarar etmiş. Dönen varlıkları dört yüz otuz dört milyon, borçları yok denecek kadar az, yedi milyon beş yüz altmış üç bin lira. Toplam borcu da aynı. Bu demek oluyor ki bir yıl içinde ödeyeceği borçla toplam borcu aynı. Çok rahat bir şekilde borcunu ödüyor. Çok fazla miktarda da dönen varlığı kalıyor. Şimdi şu soruyu sormak lazım oraya. Paraya ihtiyacın yok. Borcun yok. Öz sermayen yerinde. Ödenmiş sermayen yerinde. Dönen varlıkların yerinde. Niye kar etmiyorsun? Niye para kazanmıyorsun? Niye para kazanıp yatırımcına temettü ödemiyorsun? Yeşil gayrimenkulün olması gereken gerçek değeri bir lira altmış kuruş. Fiyatının üstünde borsada işlem görüyor.
bir elli sekiz defter değeri fiyatı var. bir yirmi altı piyasa değeri bölü defter değeri fiyatı var. F K'sı eksi sekiz kırk beş yıl. Hedefi altmış altı kuruş. bir doksan dokuz cari fiyatı var. bir elli sekiz defter değeri fiyatı var. bir yirmi altı cari piyasa değeri bölü defter değeri var. F K'sı eksi sekiz kırk beş. Yedeklerinin toplamı üç yüz yetmiş beş milyon. Net işletme sermayesi dört yüz yirmi yedi milyon. Öz sermayesi bir milyar yirmi milyon. Piyasa değeri bir milyar iki yüz seksen üç milyon. Firma değeri bir milyar iki yüz doksan bir milyon. Cari verilerine gelince bir doksan dokuz borsada işlem gören fiyatı, bir elli sekiz bilançonun defter değeri fiyatı, olması gereken gerçek eder. bir yirmi altı piyasa değeri bölü defter değeri, eksi sekiz kırk beş yıl F K'sı, dört yüz yirmi yedi milyon net işletme sermayesi. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, düşmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, düşmemiz lazım. Olması gereken eder diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, biraz geri çekilmesi lazım. Bilançonun hedefi diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, geri çekilmesi lazım. Rasyo yaptık. Rasyo diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, geri çekilmemiz lazım. Hülasa Yeşil Yatırım Holding'in parası var, borcu yok, öz sermayesi var, net işletme sermayesi var ama kar etmiyor. Niye? Niye diye sorduğunuz an zaten anlıyorsunuz. Gelelim borsaya. Yatırımcı grafik ne diyor? Bir de ona bakalım. İlk gördüğümüz şey iki bin yirmi iki fiyatlarının altında fiyatı var. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcılığı tavsiye eden insanlar sizin düşmanınız olduklarını ispat etmiş oldular. Hangi firmaya bakarsak bakalım uzun vadeli yatırıma göre olmadığını görüyorsunuz. Bu kaçıncı videom? Onlarca video çektik beraber. Onlarca videoyu teftiş ettik beraber. Onlarca hisseyi teftiş ettik sizinle birlikte. Bir ya da iki tanesi hariç hepsi uzun vadede yatırımcısına para kaybettirmiş. O halde uzun vadeli yatırımcılık Türkiye Cumhuriyeti'nin şu günkü ekonomi konseptinde, iktisadi yapısında işlemiyor. Yeşil'in bilançosunda ikinci gördüğümüz şey şu. bir seksen beş gibi alınıyor. Bir kısmı iki ellide satıyor. Bir kısmı daha da yukarı götürüyor. üç lirada satıyor. üç yıldır bu böyle işliyor bu çark. bir seksenden alıyorlar. iki ellide bir kısmı satıyor. üç lirada bir kısmı satıyor. Bir kısmı da yukarı çıkıyor. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum.
bir doksan üçün altında hissede ve şirkette kalmamak gerekiyor. Yukarıda iki kırk ikiyi beklemeniz gerekiyor ki yeni bir tırmanışını sürdürebilsin. Hisseyi nerede alayım? Soranlara verilecek cevabım da şu. bir kırka fiyat düşer ve buradan alırsanız sizin kar etme olasılığınızı yükseltecek. Fiyat bir kırkın altına düşmezse nasıl olacak? bir seksen dört ile bir kırk arasında giderek aşağıdaki dip yükseleceği için bir kırk ile bir seksen arasında bu hisse senedine sahip olmanız sizi karlı haline getirebilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.